Abla!
Bırak! Ramazan!
Abla!
Ramazan!
Abla ya! Kusura bakma Zeynep, başka çarem yoktu.
Sen benimle evlenmek istiyor musun?
Kızım sakin ol.
Anne sus! Bir soru sordum sana.
Ben mi?
İstiyor musun, istemiyor musun? Cevap ver.
Evet, tabii istiyorum.
Tamam. Ben de kabul ediyorum o zaman.
Nasıl yani şimdi biz evleniyor muyuz?
Evet. Hem de bir an önce.
Abla, Ali abi ne olacak?
Benim için Ali diye biri yok artık.
Doğru. Ben yokum artık.
Abla ya!
Allah kahretsin, nasıl çıkar ki bu buradan? Efendim Elif. Sonra konuşalım ne olur. Evet canım, sinirim bozuk, çok mu belli oluyor? Tamam Elif, anlatırım ben sana sonra lütfen.
Ne yapıyorsun?
Ben otele gidiyorum. Oradan eşyalarımı toplayıp havaalanına gideceğim.
Sana söylediklerimi unut. Kusura bakma.
Ben Zeynep'e açıklamaya çalıştım ama beni dinlemedi.
Anlıyorum. Zeynep'e bir bahane gerekiyordu sadece. Onu da buldu işte. Kalıyorsun değil mi?
Gidemiyorum ki zaten, baksana.
Tamam, hallederiz. Sen arabaya bin. Ben gaza bas deyince gaza bas.
Sen? Ne zaman olmuş bu?
Ahmet'in sünnet düğünün olduğu gece var ya.
Sen gördün mü peki?
Yani görmedim de.
Ertesi gün konuşurlarken duydum.
Ya, anlamıştım ya. Bunların arasında bir şey olduğunu, daha önce de bir şey olduğunu anlamıştım ben.
Başka ne olmuş ki?
Bugün sabah kulübeye gittim.
Alo canım, ne haber? Evet, kesinlikle daha iyiyim. Çok acayip gelişmeler oldu. Ayrıldılar. Ya sen hiç inanmıyordun ama. Ay, tabii canım, etrafında kim var benden başka? Saçmalama, tabii ki hemen atlamayacağım. Sadece onu seven bir dost olarak. Onun sadece iyiliğini isteyen bir dost olarak. Hadi canım, bay bay.